Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağım. Biliyorsunuz ki akşam çekecektim ama gece çekiyorum, bir şey olmaz. Normal. Ekrana hard ya Sprite falan var. Biz normal oynayacağız. Hemen girelim. Medium tabii. Sonra yine. Bu arada ölürsek yani kaybedersek biti bitiyor. O yüzden çok uzun yapmayacağım. Biraz da kendimi öldürmeye çalışacağım. Uzun video çekemiyorum. Eğer çekebilseydim yani şöyle diyeyim, yarım saatlik falan çekebilirdim ama çekemiyorum. Keşke çekebilsem. Bir şey olmaz. Şimdi Granny'de yapmamız gereken şey buraları açmak. Burada evden kaç falan yazıyor. Eskiden oynardım. Şimdi gidelim. Granny bizi görürse öldürecek. Kapı sesine hemen geliyor. Düş. Evet, burada duracağım. Granny geldi. Şimdi işte yapmam gereken şey şunu düşüreceğim. Granny oraya gidecek. Ben de şimdi şöyle kışkırtacağım biraz. Ne yapacağım ben? Nasıl kaçacağım oradan abi? Bang bang. Ne lan bu? Beni görmedi. Saklan. Hayır. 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 Bakmayacağım. Hmm. Burada. Tam öyle şey yapıp saklanacaktım. Kıskırmayacaktım, yapamadım. Şimdi gerçek oynamaya yapalım ama şimdi gerçek oynayalım. Eskiden Granny'yi şöyle öldürürlerdi. Silah falan yapmadan böyle bunu atarlardı, oldu giderlerdi, oldu böyle bodrum. Bir yer vardı böyle ses yeri. Orada şey yaparlardı, oradan öldürürlerdi. Burayı ittireceğim. Hatta yardır.
Burası ne? Bu arada size gizli bir yer söyleyeceğim. Buranın arkasında gizli bir oda var. Bunu çok kişi bilmiyor. Bir tane şey var, bir tane Granny'nin tipi var. Hiç korkmam abi ben oyunlardan. Kapıyı örteyim. Ne korkmuyorum. Buralar açılıyor. Ne var? Artık evime gelir. Ben biraz durak. Buraya giriyor muyum? Granny daha mı uzun galiba? Oyunda bilmiyorum. Ama öğrenmek istiyorum. Çok merak ediyorum. Niye biliyor musunuz? Çünkü yani Granny uzunsa ben burayı görebilirdim. Ben buranın yani şuraya geliyorum. Şu beyaz nokta var ya. Buraya geliyorum. Granny acaba. Granny oradan geliyor. Güçlüyor. Tamam. Tamam oldu köşe. Bura ne lan? Video kaç dakika? Beş. Çıkacağım ya. Bura ne? Haydi haydi bir yandan kapan senin gibi olsun. Gel. Gel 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 gel. Neredesin lan? Baba. Baba. Son. Bakalım. Beni görecek mi gör. Baba. Hı, tokatacaktı bizi. Sopayla. Şeyle çakmadı mı? Sopayla. Böyle tokat diyor. Hayır reklamını ya. Şunları temizleyebilir miyim?
Bu arada saat iki on altıda çekiyorum gece. Hmm, akşam dedim bu saatleri, yani fırsat bu, bu saatte geldi. Fırsat varken çekeyim dedim. Saat bu saatlerde çekebildim. Bu arada abone olup videomu izlemeyi, yorum yapmayı, like atın filan. Onları yaparsanız mutlu olurum. Hem de çok bayağı olurum. Hayatta en çok mutlu olduğum şeylerden biri. Gel lan gel. Her yere geliyor. Şimdi işe yapmam gereken şey, bir dakika arkadaşlar. Bir şey yapıp geleceğim. Arkadaşlar ne yaptığımı soranlar olursa bir şeye bakıp geldim. Bir ses geldi. Baktım. Baktım. Neymiş? Dediğim şeyler şey olmuş. Ne desem? Nasıl desem? Şarj makinesi düşmüş. Onun yerine koyup geldim. Buraya geliyor mu? Ama senden korkan senin gibi olsun. Nerede bu? Bu altına ince. Şu yandan alttaymış. Ne ara alttasın kardeşim? Sen hani üstteydin. Öldürdüm, o yüzden mi altta doğdu acaba? Evet, öyle olabilir. Bir yana üstümüzde kalma. Kıs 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 kıs. Yağdır. Yağdır yağdır yağdır. Allah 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 Allah. Şu bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi ölmüşüz. Bu arada burada burada bir şey yazıyor daha iş. Size söyleyeceğim ne yaptığımı. Yine şarjlar düşmüş. Şarjlar düşüyor abi. Başka yere koydum. Ne düşüyorum lan, videoda duyayım dedim. Ama çok ses yapıyor galiba kapılar. O yüzden şey oluyor. Granny geliyor. Hey, çok hızlıyım ben. Kapıma bile dahil. Bak şimdi. Gelecek.
Oraya ineyim mi? İndim. <gasps> Gelme baba. <laughs> Evet, Granny bizi öldürdü. Nasıl öldürecek? Arabayla mı? Ne yapacak? Hayır, dışarıda şey var ya hani böyle şey geçiyorum. Onu böyle neyi boğazımıza koymaz öyle. Game over. Bye bye. Bu arada görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı, izlemeyi, like atmayı falan unutmayın. Onları yaparsanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.